Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games.
Ne olur lan?
<laughs>
Abi bakalım adam.
Nereden gidiyoruz?
Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Ee, altıncı mı on yedinci mi?
Serdar nereye gidiyor?
Buradan.
Ah.
İbrot oğlum.
Allah bir demir kılıca git.
on altıncı mı on yedinci bölüm mü ne? Artık bilmiyorum. I don't know.
Kasıyor.
Oynuyoruz işte. Ee, bugün video depolayacağız. Anneni kaçırayım. Anneni kaçırayım. Ölüyor.
Ananın şeyi düşmeyeceğim.
Ölüyor.
Ölüyor. Ölüyor.
Ölüyorum lan.
Ölme lan ölme.
I'm dead.
Am amdet mi?
Dead.
<laughs>
Dead.
Adam am Aa ölüyorum, ölüyorum, öldüm. Ölmedim.
Ölme.
Umut taş baltalı geliyor arkandan.
Gelsin.
Bu chest almış da Umut.
İki kişi kestim.
Umut ölme.
Taş tahta kılıcı ver.
Videoyu Canberk çekiyor değil mi?
Yok.
Yok ben.
Yok ben. Hayır ben.
Umut arkandakini kestin mi?
Kaçtı.
Kaçtı mı?
Götü yemez tabi.
Heh, şimdi bir dakika abi, demir kılıç yapacağım. Elmas olan.
Yavaş yavaş.
Benim ver. Benim ver.
Yok, nereden çıktı?
Ortadan oyun kasıyordur. Ortada.
Tamam abi. Ay.
Ben belki.
Sen
Anneni!
Tamam gel lan.
Allah kahretsin.
lava düştü geri zekalı.
Allah cezanı vermesin.
Al gel.
Değil mi lan?
Al.
Mal.
Allah tependen baksın.
<laughs>
Yukarı çık.
Ben böyle bir şey. Bonus sistem bozulmuş bu arada. Bug yaparak almanız lazım.
Bot at.
Aldım bile ben tostum.
Dostunum.
Oğlum ya.
Ama gol.
Tuzak vardı. Unuttum ben orada. Hayvanat gibi atladım ya. Gerizekalı. Sakın video çıkarmayın lan. Videoda ben yokum.
Kendini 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 söven kardeş.
Çıkacak inadına Umut. Umut çıkar. Olta, olta var mı? Olta versene.
Bir tane var, bir tane var canım, bir tane var. Anlıyor musun?
Hayır.
Bir tane. Anlatayım mı illa sana şimdi?
Bunu aldın mı?
Ha.
Bu arada e, arkadaşlar yeni serimiz gelecek. Onu da söyleyeyim buradan.
Hangisi lan?
Acaba ne? <laughs> Acaba ne?
E, o seride Umut da olacak. E, mümkün olduğunca da gelmeye çalışacak. Şey ya, Speedrunners indirime girse de bir de onu alsak.
Alayım mı size diyeceğim de çok pahalı şimdi.
on sekiz lira.
Aa!
Oğlum aman.
Ananı nikah.
<laughs> Yak yak.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Lan dur.
Vuramıyorum lan.
Umut.
Ne?
Evet.
<laughs> Umut, buslama sakın.
Vuramıyorum.
Bir iki
Ya ben FIFA'da düşün kendini.
He.
Kendini FIFA'da düşün.
He Canberk. Öl de ben seni boostlamayayım değil mi? Boş.
Yaktı adamı. Umut ölüyor.
Umut ölme ölme ölme.
Umut ölüyor. Adam gene yandı. Mal. Lan dalsanız adam ölecek.
Dur lan canı gitsin.
Bir kalbim var.
Lan buz.
Hadi.
Cemal beni vurma.
Hiç.
Oğlum ne mal mal konuşuyorsun, dur be. Şunu
Adamın şeyi var lan, hayvanı var.
şey mi var? Tövbe.
Örümcekle dolanıyor lan herif.
Yok.
Umut al.
Bak aşağıda.
Al.
Hani adı ne?
Çıbık. Çıbık.
Sen aşağıdaki adamı nasıl gördün lan?
İsmini gördüm.
He.
Salak.
Örümceğini nereden gördün Dingük?
İsmi de yazıyor değil mi örümceğin? Adamın ismi Pet.
Hadi çabuk yap.
Pet yazıyor ya, yaptım. Bak adamın ismi ve Pet'i yazıyor bak yanında.
Ya başlayacağım pet midir net midir?
Adamla geldi.
Göremiyorum. Neyse.
Yemin et.
Yemin ediyor salak ya.
Bana gel ya.
Oyun kasma.
Umut açtı makroyu. Cemal arkadan Cemal arkada bir adam da Cemal ölüyor. Cemal yaktı kaçtı. Umut gel.
İki kalbim var Umut.
Adam sana ok atıyor lan. Lan kaç mal.
Sana atıyor. Dur lan, okları topluyor.
Ya kimmiş bana atıyormuş ya salak. Sen kimsin la bana atıyorsun la hayır.
Umut kaç.
Ya ne atacağım la hayır. Bırak lan bırak. Ulan adam illa canı az illa gidecek adama illa.
Yardım ediyoruz öküz.
Ah ölüyorum.
Allah Allah.
<laughs> Ölüyor. Öl lan.
Ölüyor. Ölüyor.
Umut lan bekle.
Oğlum dayanır o kadar ya.
Oğlum sikerim.
Düşmem orada.
Kasma.
İstemem.
Oğlum sus lan.
Ha ha.
<laughs>
Ha sen.
Ha yoğurt.
Ondan iki kilo. Onun iki kilo.
O adam ne yapmaya çalışıyor lan manyak?
Kasıyor zaten.
Hani
Cemil lava düştü.
Oh.
ben de lava düştüm. Çok güzel.
Geri zekalı.
Evet. Gerizekalı.
Cemil lava düştü.
Lava düşüyordu. Evet ölüyorum.
Umut'un arkasında adam var. Umut'un arkasında adam. <laughs>
Adam bana bir koymuş baba. <laughs> Canberk.
Cemal'in arkasında adam var. Her yerde adam var.
Ya başlayacağım, kasma.
Lan beni vurdun. Beni vurma.
Lan sus bir.
Tamam.
Lan dön vur. Okla vur.
Dur.
Lan uzaklaştı gibi.
Düştüm ellere. Duramadım.
Öl.
Cama çekmeden atıyor lan bende.
Yok.
E kırk.
Lan donunu değiştir.
Ya değiştireceğim şimdi.
Stiklenmiş donu sarılı olmuş.
Tövbeler olsun tövbeler.
Umut maçımız kaçta bu akşam?
dokuz çek geçi benim.
Adam maç yapıyor. Oğlum sikerim kalk.
O S M diyoruz yorum.
Tamam işte ya yok ben ne diyorum.
<laughs> Herkes birbirine çarpam diye.
<laughs> Tamam onu diyorum ne diyeceğim.
Herkes birbirine yorum diyor. Cemil neredeki adamı olta atıyor.
<laughs> İnan, inanmış.
Yok artık.
Arkadan da gelmesin.
Ha, bu arada arkadaşlar yeni serimizi söyleyek mi Cemil yeni seriyi?
Öyle.
Sipi.
Söyleyeyim. Misal zaten ilk yeni seri olduğu için söyleyelim. Euro Truck çekeceğiz. Ee, Euro Truck aldık var şu an. Biz oynuyoruz arada da.
Ya kasma ananı.
Çekmek nasip olmadı. Bu nasıl kasma lan?
<laughs>
Ben yüz elli yedi F P S alıyorum.
Sen videoda değilsin çünkü tosunum.
Benim
E sen de altmış alırsın.
altmış alıyorum da arada donuyor.
Eee.
abit.
Ananı.
Speedrunners eğer indirime girerse onu da alıp çekeceğiz.
Ne olur kasma.
Çekeceğiz.
Çekeceğiz. Canberk de adam kovalıyor.
Ee. He Canberk he.
Yok.
Ondan iki kilo bize.
Oğlum ben bok gibi öldüm ya. Allah kahretmesin.
Allah ben de öleceğim gibi geliyor.
Bence sen de öyle bir şey çıkmaz.
Ben nasıl öldüm? Adam arkadan geldi bir koydu öldüm.
Ben <laughs> ben başka programda çekeceğim ya.
Neyle çekiyorsun ki şu an?
Action'a çekiyor şu an.
Hayır, Fraps'le çekiyorum.
Aferin.
Şu an Fraps'e mi çekiyorsun?
Evet. Kasıyor.
Kasıyor.
<laughs> Kasıyor mu?
Allah.
Neden kasmıyor?
Kasıyorsa
Öyle öyle.
o Canberk.
Mert. Kaymaz Ahmet Kayar.
Canberk.
Mert Kaymaz, Ahmet Kayar.
Ya.
Oğlum kaçma.
Çok zekice bir espri.
O yerde set var lan Demir.
Aha Cemal gitme işte. Harbiden ha, adamın şeyi var, örümceği var lan.
Yavaş yavaş.
Acaba adam örümceğin üstüne salacak.
Onu diyorum.
Yok. Ah, niye ben onu yaktım neyse. Şey.
Adam geldi ya.
Ama onu diyorum işte. Pet.
Ne ara elmas kılıç yaptın hayvan.
Lan bu kasmayla da çıkarsa.
Oğlum kasıyorsa videoda kötü durur.
Belki videoda kasmıyor.
Ne demek videoda kasmıyor?
Tövbeler.
Ne demek videoda kasmıyor?
Ha demek.
Ay, nem
Oğlum kaçma işte ya.
Kaçma kurban köpeğin olayım kaçma.
Gitmiş. Demek ö öbür adama yaklaşmıyorsunuz nasıl? Şu an değil.
Kırılma yaklaşma.
Öbür adam şeyde köyde.
Köyde mi?
Leamam'ın gittiği köyde vardı ya. Orada.
Amına kodum.
Yani uzak yani.
Tim tim ne olur ne olur. Gelme.
Edeceğim.
Lan bir de demir taş.
Ben de tim.
Aha. <laughs> Sen sıfır bir değil.
Aha aha aha.
Tim tim.
Aha. Aha.
Tim tim bak benim.
Segovia manyağı kafayı yemiş.
Vur. Oğlum kazma.
Dalmıyorlar birbirlerine.
Vur lan.
Cem'e bence sen daha abi.
He, selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Okun yoksa git ok yap.
Yok malzeme de var mı? Var da.
Evet tamam. Benim öyle
Lan videoda ben gözükmedim bile.
Yapmadım.
Ne yapmalım?
ok yapacaksın.
Öteki stil bence hack.
Bu mu? Bu mu hack ya?
Adama daha çok vuruyor. Ama Canberk yine geri kaçırmıyor.
Ya dur bir kızım. Kızım. <laughs> Dur bir kızım ya.
Evet.
Dur be kızım ya.
Dursana ya.
Ya kız mısın nesin? Aha adamı şimşek çarpıyor.
Canberk adam tecavüz.
Kasma.
Lan hacker Necmi. Kapa makroyu. Adama bak. Pro.
Kasma. Kasma ne olur.
Canberk. Canberk.
Videonun adını buldum. Çakmak Prosu.
Oh.
Oley. Woo! Hadi havaya fişekleri patlatın.
Oyunum çöküyor.
Oley.
<laughs> Oyunum çökerken ben.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Çakmak Prosu'nu orada görmüş oldunuz.
Bak işte.
İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone veya yorum atmayı unutmayın. Abone olup yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.